Efendim büyükler cehil küfre, ilim imana götürür demişler. Bu nedenle biz milletçe ilmi nafiden çok uzakız. Neden hocam? 6 aydan beri yılbaşı hazırlığı var. Neden olmasın? Bu ilmi nafi midir bu? Seninle uzaktan yakından zerre kadar alakası olmayan miladi yılbaşına 3 aydan 2 aydan önce bir hazırlık içine girmen senin ilmi nafi üzere bulunmana işaret midir? Yoksa ilmi gayri nafiyi öğrendiğinin bir işareti midir? Senin böyle doğruyu da eğriyi de şak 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 alkışlaman ilmi nafiye mi işarettir, gayri nafi? Bir yerde millet devletine yön verir. Devleti ne söylüyor? Kulak verir. Hak mı söylüyor, batıl mı? İslam'da alkış diye bir şey yok ama hak söylüyorsa, madem bugün de geçerli kaide bu ise hakkı alkışlarsın. Batılı alkışladın mı sen de onlar gibi tepe takla gidersin. Batılı alkışlayan insanın ilmi nafiyi elde etmiştir diye bir karara varmamız mümkün mü? Bu nedenle Rabbim rızasına uygun bilgilerle bizi mücehhez kılsın. Oldu dedim ki dedi ki şeylerinden bizleri kurtarsın. Mevlana'nın dediği gibi kıylukali çöp tenekesine attırsın. Ve faydalı bilgilerle bizi inşallah mücehhez kılsın. Yunus Emre'miz faydalı bilgiyi bize nasıl anlatıyor? Sana yararlı olan bilgi nedir diye ne söylüyor? İlim ilim bilmektir, ilim kendin bilmektir. Kendini bildirmeyen ilim tabi kuru emektir. Hadis-i kutsi de böyle. Men arefe nefse fakat arefe rabbe. Her kim nefsini bildi, kendini bildi, kendini bilen Rabbisini bildi.
Allah bizi bizden soracak. Bize Ali'yi, Veli'yi, Ahmet'i, Mehmet'i sormayacak. Bizi Allah Ahmet'in, Mehmet'in işini düzeltmek için buraya murakip göndermedi. Kusurlarını araştırmak için, ona buna yaymak için tellal olarak hiç göndermedi. Ne için gönderdi? Ve ma halaktul cinne vel inse illa liyabudun, illa liyarifun. İns ve cinni halk ettim, ancak beni bilsinler, bana kulluk yapsınlar diye. Senin dünyada ana gayen Rabbimize kulluktur. Hazreti Allah kullarına İmam Ali Kerremallahu Veçhe böyle diyor. Hazreti Allah kullarına aklı Allah'ı bilsinler diye vermemiştir. Allah'a kulluk yapsınlar diye vermiştir. Bu akıl onu bilmeye kudreti yetmiyor. Ziya Paşa'nın dediği gibi, İdraki meali bu küçük akla gerekmez, zira bu terazi bu kadar sıkleti çekmez. Demek Allah'ı bilecek kadar yeterli değil. Allah kendi zat-ı ilahisini Kur'an-ı Azimuşşan'da bize nasıl bildirmiş ise sıfat-ı zatiyesi ve subutiyesi ile biz Rabbimizi öyle biliriz, öyle inanırız, ona nasıl kulluk yapılacak? Bunu araştırır, en güzel kulluk yapma azmine geçeriz. Gayret kemerini kuşanırız. Soğuk sıcak demeyiz. Kollarımızı sıvar, ruhani gıdamızı vücudumuza veririz. Sıcak soğuk demeyiz. Orucun büyük bir nimet olduğunu bilir, Ramazan'ı hiç olmazsa ihya ederiz. Sıcak soğuk demeyiz. Mali, ilahi emir neyse onu yerine getirmeye gayret ederiz. Sade bedeni ibadetlerle değil, mali ibadetleri de güzel hesap eder, Allah için vermesini biliriz.